Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün göl parkurundayız gördüğünüz gibi. Göl parkuruna bugün burada gerçekten zorlanacak bir araçları getirdim. Araba değil, bugün büyük otobüsleri getirdik arkadaşlar. Büyük otobüslerle bugün göl parkuruna geldik. Biraz zorlanacaklar. Bayağı zorlanacaklar hem de. Umarım iyi iş yaparlar. Okul otobüsünü görüyorsunuz öncelikle. Bunu ben kullanacağım bugün. Hemen arkasında MAN'ın büyük bir şehir otobüsü var. Belediye otobüsü var gördüğünüz gibi. MAN'ın şu içinde bakacağız daha sonra. Güzel bir otobüs. Hemen arkasında ülkemizde kullanılmayan Marco Polo. Herhalde Volvo'nun sanırım bu çift katlı bir otobüsü var. Gerçekten çok güzel ama maalesef ülkemizde Marco Polo Paradiso yok arkadaşlar. Burada İngiltere'de, Londra'da kullanılan özellikle şehrin içinde bir turist otobüsü gibi bir şey. Herhalde turistlerin daha çok bindiği ya da belki şehir içinde de kullanılan bir otobüsümüz vardı. Burada Travego var. En çok bildiğimiz belki de otobüs ve hemen arkasında babası dört yüz üç var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabalar gerçek, araba diyorum, arabaya alışmış otobüsler gerçekten büyük ve bu parkurda cidden zorlanacaklar arkadaşlar. Onu söylemeliyim size. Gerçekten zorlanacaklar yani. Bakalım göreceğiz. İlk ben yarışacağım. Abi göl parkuru cidden çok zorlu ama bugün neler yaparım? Göl parkurunu bitirebilir miyim? Şüpheliyim açıkçası. Gerçekten şüpheliyim arkadaşlar. İsterseniz bir ilk ben izleyelim. Bir okul otobüsünü kullanacağım. Bakalım, çok merak ediyorum büyük otobüslerle göl parkuru nasıl olacak? Abi dönemiyorsun ki. Travego nasıl dönecek buradan? Çok merak ediyorum. Neyse, atlayışımı yaptım ve başlıyorum. Göl parkuru başlıyor. Önce gölün üzerinden gideceğiz suya düşmeden, ardından buzlu tırmanma ve buzlu iniş yolumuz olacak. Ve gerçekten zorlu bir çıkış ve iniş ve suyun üzerinden gitmek gerçekten zor değil. Ama aşağı düşmemeniz lazım. Diskalifiye anında gelir arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyorum. Dikkat ettiyseniz sol tarafa doğru minik bir dönüşümü yapayım. İyi döndüm. İyi döndüm. Kafamı karıştırmayın arkadaşlar. Size bu arada favori otobüsünüzü yorumlara yazarsınız ve tırmanmaya başladım. Buzlu tırmanma yolu yukarı doğru. İyi çıkıyorum. İyi çıkıyorum abi. De araba gitmiyor arkadaşlar. Bir sıkıntı var. Araba lastik kayıyor. Yapma bunu. Abi lastik kaymaya başladı ya. Abi bunu yapma ya. Abi gaza bastım bak, gazı hiç kesmediğim halde araba şu an için geri geri kayıyor. Abi gitti. Arka lastikler gitti. Bakın lastik izlerini görüyorsunuz. Simsiyah iz yaptı. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Herkese bu hakkı vereceğim, merak etmeyin. Bir kere daha denemek istiyorum. Hadi abi. Bir daha gaza basıyorum. Ama abi yok abi, mümkün değil ve kaldık.
Belliydi arkadaşlar. Belliydi. Yani okul otobüsü eski bir otobüs ve bizi de üzdü diyebilirim. Hadi şimdi bir belediye otobüsü izleyelim arkadaşlar. Man'ın City, yani Man'ın şehir otobüsü e, versiyonu. Güzel bir otobüs gerçekten. Büyük bir otobüs gördüğünüz gibi ve bugün Baldi'ye de güveniyorum ben. Göl parkurunda bayağı iyi iş yapacak. Onu söyleyeyim sizlere. Hadi bakalım. Dikkat abi. Sağ tarafa doğru atlayışımızı yaptı. Aman abi. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam ediyor performansına. Man belediye otobüsü. Umarım parkuru bitirir Baldi. Göl parkuru cidden zordur arkadaşlar. Gerçekten zordur yani. Bakalım otobüsler neler yapacak. İlkinde maalesef başarısız oldum. Baldi'yi izleyelim abi. Şu an için iyi gidiyor. Bir sıkıntı yok. Belediye otobüsüyle de gölün üstüne gitmedik demeyelim. Ve gerçekten de güzel gidiyor. Hadi bakalım. Baldi dikkat et. Sağdan abi. Sağdan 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 vurma bana. Kalacaksın ya. Abi niye öyle bir şey yapıyorsun? Biraz sağdan gitse çarpmayacak. Soldan gitse çarpmayacak. Üstüm üstüme sürdü. Ama abi şunun gücüne bakar mısınız? Araç cidden çok güçlü. Kocaman bir motoru var arkadaşlar otobüslerin. Biliyorsunuz değil mi? İnanılmaz bir güç. Man'ın şehir otobüsü, belediye otobüsü çok rahat bir şekilde buzlu tırmanma yolunu çıktı. Buzlu inişi bitirecek. Ardından göl parkurunu tamamlamaya çalışacak. Ve şu an için Baldi iniş de çok iyi gidiyor. İnerken gaza basmıyor ve frene de basmıyor. Ve şu an için gayet iyi. Yavaş bir şekilde, yavaş bir şekilde abi. Aceleye gerek yok. Aceleye gerek yok. Yavaş. Şimdi atlayış geldi. Güzel de düştü. Gayet iyiydi bu arada. Ben beğendim inişini. Ve şuradan geçtiğine parkur. Parkur sona erdi. Gerçekten çok iyiydi. Man belediye otobüsü Baldi'ni bugün göl parkurunda muhteşemdi. Şimdi kaptanı izleyelim. Belki de günün en büyük otobüsü. Gerçi Travego da var ama Travego'dan bence bu küçük. Bu daha büyük gibi Travego'ya göre, çift katlı bir de çünkü. Her türlü büyük Travego'dan ve şu an için abi Marco Polo mükemmel çift katlı otobüsümüz. Gerçekten çok güçlü ve çok hızlı. Ama bu parkuru bitirebilecek mi abi? Çok merak ediyorum ya. Ama çok güçlü motorları var ve Marco Polo nasıl atladın öyle? Gördünüz değil mi? <laughs> Mükemmel uçuştu. Gerçekten çok iyiydi Marco Polo. Şu an izliyorsunuz. Bugün büyük otobüslerle göl parkurundayız arkadaşlar. Her şey yolunda. Mükemmel gidiyorlar. Man'ın şehir otobüsü, belediye otobüsü parkuru bitirdi. Ben diskalifiye oldum. Okul otobüsüyle biliyorsunuz. Bakın rampada kaldım ve şimdi Marco Polo zamanı ve gerçekten şurayı çıkarma abi bu. Bu çıkar mı kaptan burayı?
Kalıyor mu? Yavaşladı gibi hissediyorum sanki. Vallahi yavaşladı. Yavaşladı. İyice yavaşladığını hissedebiliyorum. Kaptan dostum gaza basmalısın. Şurayı bir dönerse gerisi kolay abi. Rampa aşağı zaten. Mükemmelsin. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok güzel. Marco Polo bu işi çok iyi yapıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir otobüs. Bakalım, bakalım şu yolu geçtikten sonra gölün üzerinden atlayıp diğer tarafa ulaşabilecek mi? Bu da tabii ki en önemli yerlerden bir tanesi. Parkur henüz bitmedi arkadaşlar. Favori otobüsünüzü yazdınız mı? Bence yazdı saat takipçilerim. Hadi bakalım. Aşağı atlayış. Volvo Marco Polo. Umarım yanlış demedim. Marco Polo Volvo'nundu ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani Volvo'nun otobüsü olması lazım. Ve gerçekten abi şuna baksanıza ya. Kocaman otobüs. Ve parkuru o kadar rahat bitirdi ki. Daha ne olsun arkadaşlar? Daha ne olsun yani. Man'dan sonra Volvo Marco Polo'da göl parkurunda muhteşem bir performans sergiledi. Gerçekten süper. Hadi şimdi devam edelim. Recep abiyle çift katlı yine bir şehir otobüsü, belediye otobüsü diyebiliriz aslında ama çift katlı olduğunu unutmayın arkadaşlar. Recep abi hadi bakalım. Abi otobüs çok tatlı değil mi? Çok güzel gözüküyor. Şirin. Böyle bir değişik bir tasarımı var. Bu sadece herhalde benim bildiğim sadece İngiltere'de var arkadaşlar. Başka ülkede yok. Bu İngiltere'ye has bir otobüs türü zaten. Çift katlı kırmızı otobüs. Başka rengi de olmuyor bildiğim kadarıyla. Ama aman abi kurtar orayı Recep abi, kurtar abi, altını sürttürme arabanın. Allah'ım takılacağız. Takılacağız. İyi kurtardık. Son anda. Vallahi kalıyordu söyleyeyim. Şu an için çift katlı Londra İngiltere otobüsünü izliyorsunuz Recep abiyle göl parkurunda. Buralar iyi geçer abi. Buralar iyi geçer. Bunlar yağmura alışkın, suya alışkın otobüsler. Hadi bakalım. Güzel güzel Recep abi dikkat et abi. Artistlik yapma. Artistlik yapma bak, benim yanımdan geçerken hava yapma bana. Korna çalma sakın. Kaldım zaten burada abi ya. Kaldım burada zaten. Sağdan geçiyor Recep abi. Güzel. Çok iyi gidiyor hem de ha. Derken derken Recep abi. Allah'ım kaldık. <laughs> Recep abi kaldı. Kaydırma. Bir daha hak vereceğim zaten Recep abi. Aman sakin sakin, yan yapma, arka arka git. Arka arka git. Allah seni ne yapmasın. Gitti abi. Benim gibi ikinci hakkı bile olmadı. Recep abi çift katlı İngiltere otobüsüyle maalesef diskalifiye oldu arkadaşlar. Bu gerçekten sıkıntı. Benimle beraber Recep abi diskalifiye oldu. Şimdi bir demir adamı izleyelim isterseniz arkadaşlar. Kocaman bir Travego. Gerçekten çok büyük bir otobüs. Aynı Marco Polo gibi ama Marco Polo bundan daha büyük çünkü çift katlı arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an için aman abi aman. Oh, <laughs> niye duvara vuruyorsun ya? Hayret bir şey abi, duvara vurdu gidip ya. Ne diyeyim ki arkadaşlar? Direkt kafadan duvara vurdu yani. Neyse. Neyse abi. Sağ tarafa yavaş in.
Güzel, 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 güzel diyeceğim de abi arka kaldı ya. Allah'ım abi niye böyle kalıyorlar? Çünkü çok büyük arkadaşlar otobüs. Çok uzun ve büyük bir otobüs. Yalnız kurtaracak mı? Sallaya sallaya kurtaracak şu an. Bir sağa bir sola arkadaşlar. Bir şekilde çıkacak oradan, merak etmeyin. Ve çıktı gördüğünüz gibi. Mükemmel. Travego gerçekten çok güçlü. Uzun ve büyük otobüs arkadaşlar. Bugün gerçekten göl parkurunda bitireceğine inandığım otobüslerden bir tanesi. Bu gücü umarım bize gösterir Marco Polo gibi. Hadi bakalım. Şu an için Travego'yu izliyorsunuz. Böyle yakın zamanda bir şey de düşünüyorum arkadaşlar. Setra'yı da getirmeyi düşünüyorum oyuna. Şu an oyunda hiçbir yerde yok maalesef. Mercedes Setra biliyorsunuz otobüs en bilinenlerden. Hiç yok. Belki onu da oyuna eklettirmeyi düşünüyorum. Ama daha ondan önce başka eklenecek arabalar var. Yapılıyor şu an. Onlar biterse Setra'yı da düşünüyorum. Çünkü otobüsler çok seviliyor oyunumuzda. Bugün de otobüslerle, büyük otobüslerle devam ediyoruz göl parkurunda. Bu arada Demir Adam da biz konuşurken o kadar rahat çıktı ki parkuru. Vallahi bir şey demiyorum arkadaşlar. Çok rahat. Mükemmel bir performans. Ama dikkat etmesi lazım. Sol cam da kırılmış bu arada. Çatlamış. Dikkat etmesi lazım. Buradan geçtik. Artık parkurun zaten neredeyse sonuna geldik arkadaşlar. Son bir bölgemiz var. Oradan atlayacak. Daha sonra zaten parkur bitmiş oluyor. Ve şu an için Travego mükemmel bir performansla parkuru sanırım bitirecek yani. Bitirecek gibi duruyor en azından. Umarım öyle olur. Atlayış. Abi dikilme. Buradan çıkması lazım gölün içinden. Çık çık çık, gaz, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Oo, var ya az kalsın diskalifiye gelirdi, söyleyeyim size. Cidden diskalifiye gelirdi ama iyi kurtardı arkadaşlar. Gerçekten iyi kurtardı. Parkuru da çok güzel bir şekilde bitirdi gördüğünüz gibi. Man belediye otobüsü <laughs> bir de vurdu ya. Man'ın belediye otobüsü. Mor, Marco Polo, Volvo ve Travego bitirdi. Son otobüsü izleyelim. Batman karşınızda olacak. Mercedes dört yüz üç arkadaşlar. Travego'nun babası. Bir eskisi. Ya da belki de başka eskilerde vardır ama dedesi de diyebilirsiniz. Bir de bunun da eskisi var. üç yüz iki var. Bugün onu getirmedim. üç tane Mercedes olmasın diye. <laughs> Evet. dört yüz üç bugün Kamil Koç tasarımıyla karşınızda. Bakalım bugün göl parkurunu bitirebilecek mi? Batman'i izliyoruz abi. Şu an için aşağı doğru saldı gidiyor. Birazdan aşağı atlayacak ve göl parkuruna başlayacak. Ne yapıyorsun ya? Abi bu nasıl başlama ya? Suyu niye atlıyorsun? Yolun üstüne atlayacağım Batman. Abi böyle bir saçmalık görmediyseniz görmüş oldunuz. Adam yola atlayacağına direkt gölün içine atladı ve diskalifiye oldu arkadaşlar. Başlamadan biten bir performans karşınızdaydı bugün. Batman gerçekten Ee, diyecek bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten diyecek bir şey yok. Tamam, bir çık şuradan artık, yanlarına gidelim diğerlerinin. Bir çık abi, bir çık abi. Abi çok kötü ya. Gerçekten kötü arkadaşlar. Ne yaptım böyle? Ve diskalifiye geldi arkadaşlar. Bugün üç otobüs bitirdi. üç de büyük otobüs diskalifiye oldu. Şimdi bitirenlerin yanlarına doğru Batman'le koşuyoruz. Güzel bir gündü aslında. Yani bu kadar büyük otobüslerin parkuru bitirmesi yani gerçekten büyük başarı. Gerçekten çok büyük başarı. Gördüğünüz gibi günün en büyükleri bitirdi. Diğerleri biraz daha küçüktü biliyorsunuz. Man bitirdi. Marco Polo bitirdi. Travego bitirdi. Günün en uzun üç otobüsü, en büyük üç otobüsü göl parkurunda başarılıydı. Gerisileri biraz daha küçüktü, onlar bitiremedi. Aslında tam tersi olması lazımdı. <laughs> Böyle de değişiklik oldu. Ve umarım favori otobüsünüzü yorumlara yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.